Üç tane kız, üç ayrı odadan çıktı. İki metre boyları vardı ve üstünde tamamıyla siyah bir elbise.
Üçünün de.
Evet, üçü de ve üçü de birbirine çok benziyordu.
Evet.
Değil. Ağızlarına baktığımda ağızları kavisli bir şekildeydi ve kocamandı, yani nasıl diyeyim, e, çeneye doğru.
Uzun, çeneye doğru.
Evet.
Yani çenesi suratından daha uzun mu?
Evet.
Evet.
Sonra eğildim, ayaklarına baktım. Üçünün de ayakları tersti ve üçünün de altı tane parmağı vardı bir ayağında.
Ayak ters, bir ayakta altı parmak var.
Evet. Ve ben o an çığlık attım. Arkadaşım hiçbir şeyden habersiz.
Evin içinde çığlık attınız.
Evet.
Evet.
Sonra o teyze geldi. Güldü ve tekrar geri gitti. Pastayı getiriyorum.